Ay, uyumadın mı daha hınzır?
Hayır. Anana çekmiş. Bir çenesi açıldı mı bir daha susmaz.
Aman! Gene başlama. Ne istiyorsun anamdan?
Babandan kalan parayı bir arsaya yatırsaymışız.
Hı.
Kira köşelerinde sürünmezmişiz.
Aa, ya.
Ne olmuş yani? Bundan önceki taşınmamıza paraca yardım ettiyse?
Peki peki sus, kapa çeneni. Patırtından çocuğun uyuyacağı yok. Ne oldu? Neler konuştunuz Tahir Bey'le?
Pek konuştuk sayılmaz. O söyledi, ben dinledim.
Hala çıkmamızı istiyor mu?
İstediği parayı veremeyeceğimizi biliyor herif. Şeytan diyor ki...
Aman boş ver, başka ev mi kalmadı? Taşınırız, olur biter.
Nereye taşınacağız? Ev hani?
Aa, kentin her yanı ev dolu.
Kentin her yanı ev mi dolu?
Kapa çeneni, aa, patırtından çocuğu uyutamıyorum bir türlü. Sen dışarı çık daha iyi olur. Sen de uyu bakayım.
Karışma sen! Aa, baba kafama vuruyor.
Ne yapıyorsun? O senin yarı yaşında.
Kesin artık gürültüyü, sesinizden çocuğu uyutamıyorum. Hem yatsın artık onlar.
Baş üstüne efendim. Hadi ikiniz de yatağa.
Ben anneannemle yatmayacağım.
O nedenmiş?
Geğiriyor hep. Uyuyamıyorum.
Büyüklerin hakkında daha saygılı konuş. Önümüzdeki yıl okula başlayacaksın. Hadi odanıza.
Ay, dalmışım. Nasıl bitti film?
Cönle kız birleştiler.
Doğrusu bunu hiç beklemiyordum.
Nesini beklemiyordun? Bütün filmler böyle bitmiyor mu?
Hiç de değil. Kimileri intiharla, kimileri ayrılıkla bitiyor.
Şunu yapma diye kırk sefer söyledim sana kayınvalide. Ya birinin üstüne başına gelse?
Kimin başına gelecek damat? Bu saatte sokakta dolaşan adam ya hırsızdır ya uğursuz. Bırak da sen söyle şimdi. Taşınacak mıyız?
Başka ne yapabiliriz?
Darılma ama sen de pek tabansızmışsın.
Tabansız mıyım?
Tabansızsın ya ne? Şimdi bizim rahmetli sağ olmalıydı ki senin yerinde. Kök söktürürdü o Tahir denen mendebura.
Noterden protesto çekip bizi mahkemeye verecekmiş.
Belki sahiden kardeşi oturacaktır.
Külahıma yuttursun onu. Bundan önceki ev sahibimiz de böyle davranmıştı. Unuttun mu?
Ah, keşke rahmetliden kalan parayı bir arsaya yatırsaydık. Şimdi kira köşelerinde sürünmezdik.
Eğer bunu bir daha söylersen seni boğabilirim. Anlıyor musun kayınvalide? Seni boğabilirim.
Hadi kalk.
He?
Boğarım seni.
Aa, gene kimi boğuyorsun?
Ananı.
Sen de anamla bozmuşsun. Hadi kalk, saat yediye geliyor.
Saatlerinde, yedilerinde, sabahlarında kalkmıyorum. Kalkıp da ne olacak? Erken kalktım diye ev sahipleri sıraya mı girecek evlerini bana vermek için?
Kalkacaksan kalk, yoksa bırakırım kendi başına. Öğlene kadar uyusan aldırmam vallahi. Sonra dairedekilere sen hesap verirsin.
Peki peki. Kalktık işte. Tahir denen herif kaç para keser acaba bu karpuz için depozitoda? Ah, hayret sular akıyor.
Kerim! Uyuyakalmadın ya orada. Cevap versene, uyuyor musun?
Yo, tıraş oluyorum.
Biraz da öbür yanağını sabunlasan iyi edersin. Çay hazır, elini çabuk tut. Gömleğin de yatağın üzerinde.
Olur. Merhaba. Nasılsınız Sühendan Hanım?
İyiyim. Sizi gördüm, çok daha iyi oldum.
Bugün ne kadar çok bayi gelmiş.
Hmm, bakanlıktan yeni kitaplar geldi. Orta ve liseler için.
Hayrola Kerim abi? Bugün biraz neşesizsin.
Ev sahibi evden çıkmamızı istiyor da ondan.
E, sözleşmenin süresi ne zaman doluyor?
İki ay sonra.
Bak, ne yapacağını sana söyleyeyim abi. Sözleşmenin bitimine bir ay kalana kadar ev sahibinin ihbarnamesini almamaya bakacaksın. Böylece sözleşme aynı koşullarla bir yıl daha uzamış sayılır.
Ama ne olur ne olmaz. Ben gene de ev arayayım.
Burası mutfak. Burası tuvalet. Burası çocuk odası.
Efendim burası da yatak odası. Dairemiz ufaktır ama kullanışlıdır.
Kirası ne kadar?
yüz elli bin.
yüz elli bin lira mı?
Evet.
İyi ama benim aylığım yüz otuz beş bin lira.
Hadi senin hatırın için yüz otuz beş bin lira olsun.
Peki ama ben nasıl yaşayacağım?
Orasını bilmem. Eğer ayda yüz otuz beş bin lira alıyorsan, beş kuruş kira vermeden gene yaşayamazsın zaten.
Sen ne diyorsun arkadaş? Bu memlekette kırk altı bin iki yüz lira asgari ücretle geçinmeye çalışanlar var.
Öyle mi? İnanılır gibi değil. Onlar temelli ölmüşler.
Bir daire aylığımdan çok daha fazla kira getiriyorsa, demek ki bir daire kadar bile değerimiz yok. Okumuş yazmış, bunca yıllık devlet memuru, üç çocuk, bir karı ve bir kaynana sahibi, aklı başında bir adamın bir apartman dairesi kadar değeri olmasın. Ne acı! Temelli ölmüşüz. Anneniz nerede?
Şey baba, orada içeride.
Nerede olacağım, buradayım.
Nedir bu?
Tahir Efendi termosifonun bakımını yaptıracakmış.
Ee, ne yapalım?
Aa.
Biz de birkaç gün termosifonsuz idare ederiz.
Ya gel de banyonun halini gör.
Bu herifler termosifon sökmeye değil, morfinsiz diş çekmeye gelmişler.
Bunlar yıkım uzmanı olmalı.
Bunlar Tahir Efendi'nin bizi evden çıkarmak için ilk numarası.
Hmm.
Biliyor musun, bizim sokakta bir ev boşaldı. Babam ev sahibini iyi tanır. Sizin için görüşmesini söyleyeceğim.
Teşekkür ederim, sağ ol Sühendan.
Postacı abi! Saklan abi!
Eyvah! Görmedi değil mi beni?
Görmedi.
Üçtür kurtarıyorsun beni bu postacının elinden.
Sen kıpırdamadan dur orada. Şimdi gidip savarım uyanığı. E, Kerim yok burada.
Sühendan,
Efendim?
anlatsana neler oluyor?
Sanırım senin bugün işe gelmediğini söylüyor ama postacı ona inanmıyor.
İnanır mı ki hiç? Ne kurnaz tilkidir o. İkimiz de memuruz. Benimle uğraşmasa ya.
Sadece görevini yapmaya çalışıyor.
Sühendan,
Efendim?
Evet.
Ne olursa olsun söyleyeceğim. Bacakların öyle güzel ki. Sühendan, yalnız bacakların değil, her şeyinle öyle güzelsin ki sana bayılıyorum. Bunları söylediğim için bana kızma sakın.
Kızmak mı? Senden tatlı bir söz alabilmek için öyle çok bekledim ki... Buraya geldiğin günden beri senden başkasını düşünemiyorum.
Hadi çocuk olma canım.
Her saniye sen varsın aklımda. Sen buradaki öteki salaklardan öyle farklısın ki.
Ben başka tür bir salak mıyım?
Seni seviyorum galiba. Şiir defterimin arasına bir resmini koydum.
Benim resmimi mi? Nereden buldun peki?
Eski bir kimlik örneğini unutmuşsun masanın gözünde. Ondan koparıp aldım. Her gece bir kez öpüyorum.
Sühendan, sanırım itiraf etmem gereken bir şey var. Ben de sana karşı ilgisiz değilim. İlk gördüğümden beri hiç aklımdan çıkmıyorsun.
Yeter artık konuşma. Şef bu yana geliyor.
Kerim Bey, ne yapıyorsunuz orada?
Otobüs bekliyorum.
Lütfen çıkın oradan Kerim Bey. Burada böyle gevşekliklere izin veremem.
İzin verin otursun orada, ne olursunuz.
Ne olur izin verin biraz daha oturayım.
Bir saniye bile oturamazsınız. Hemen çıkmanızı rica ediyorum.
Ah.
Ha, eyvah!
Açıklama bekliyorum Kerim Bey.
Kerim Kocaman, yakaladım seni. Şuraya imzala bakalım.
Durumu soğandan anlattı, özür dilerim, bilmiyordum. Eğer bilseydim, iki saat bile oturmanıza izin verirdim.
Önemi yok. Önünde sonunda nasıl olsa yakalayacaktı beni. <laughs> Televizyon vergisiymiş ya. <laughs>
Allah'ın bahşettiği kıymetli nefesimizi boşa harcamayalım. Kısmetten ziyade olmaz. Ama evimi bedavaya vermek istemem. Muhakkak ki hali hazır rayiciyle mütenasip bir talepte bulunmaya mecburum.
Acaba ne kadar öğrenebilir miyim?
Bunlar bilahare müzakere edilecek hususlar. Önce evimde gürültü istemem. Kaç kişisiniz efendim?
Üç çocuk, hanım, kayınvalide.
Şey, çok sakin bir aile olmakla iftihar ederiz.
Allah'ın verdiği kıymetli nefesi boşa harcamayalım. Tanıştığımıza ziyadesiyle memnun oldum. Gene görüşeceğiz inşallah.
İnşallah. O memnuniyet bize ait efendim. Teşerrüf ettik.
Evimize buyurun. Valideniz hanımefendiyi ve çocukları da getirin.
Teşekkür ederiz efendim.
Pazartesi akşamı buyurun.
Bir saatten fazla konuştuk, kiranın kaç para olduğunu öğrenemedik.
Ama ilk sınavı başarıyla verdiniz. Hacı Bey'in sizi eve çağırması iyi belirti.
İlginç bir adam Hacı Bey.
Hacı Bey muhterem adamdır.
Hadi canım sen de, Hacı Bey antikanın biri.
Hacı Bey muhterem bir antika. Üstelik kiralık bir evi var. Antika. Sen de çok antikasın karı. Buyurun.
Size ailemi tanıtayım. En büyük oğlum Metin. Zevcesini dört yıl önce kaybetti. Benimle beraber oturur. Bu ikinci oğlum Tekin. Bu da zevcesi Zuhal. Bu kızım Rukiye. Bu da beyi Tahsin. Bir kızım daha var. Ama o Almanya'da. Adı Şükriye. Beyinin adı hmm, Giovanni.
Kızınız bir Almanla mı evli?
Giovanni Gavur ismi öyle değil mi?
Giovanni İtalyan ismi efendim. Kız kardeşim İtalyan asıllı bir Musevi ile evli.
Allah Allah. Allah mesut etsin.
Amin. Böylece karşılıklı tanışmış olduk. Şükriye ile kocası Almanya'da oldukları için boş olan katlarını kiraya vermeyi düşündüm. Herkese ev veremem. Helal süt emmiş insanlar olmalı. Neyse, kıymetli nefesimizi boşa harcamayalım.
Haklısınız. Şu kira işi...
Kolay kolay, onu da konuşuruz. Hele birbirimizi tanıyalım biraz. Para o kadar mühim değil. Mühim olan insaniyet.
Öyle öyle. Haklısınız. Dediğiniz gibi kıymetli nefesimizi boşa harcamayalım. Evi ne koşullarla vereceksiniz? Kirası ne kadar?
Evi vereceğimi söylemedim daha. Düşünmem lazım. Temkin esas.
Peki Hacı Bey. Eğer evi bize kiralamaya karar verirseniz şartlarınız ne olacak?
Eh, bunu o zaman düşünürüz.
Söyleyin Hacı Bey. Söyleyin ki bir yandan da biz düşünelim. Öyle değil mi?
Kolay canım, kolay. Hayırlısı neyse o olsun. Zaman malum.
Malum.
Şartlar zor.
Çok zor.
Bir de şu daireyi görebilseydik.
Görmeyene hacet efendim, bu dairenin aynısı. Kiraya gelince biraz ağır görünebilir. Sonra depozito da var.
Şunun adını deyiverin Hacı Bey.
Aylık doksan bin. üç yüz elli bin de depozito. Bakın, ben peşinat istemiyorum.
Bu kente her gün sekiz yüz kişi geliyor. Ayda yirmi dört, bir yılda sekiz yüz seksen sekiz bin kişi eder. Demek ki İstanbul'a her yıl koskoca bir kent ekleniyor. E bu kalabalığa ev mi yetişir abi?
Acaba bir yere gecekondu mu yapsam?
Sen gecekondu filan yapamazsın.
Neden yapamayayım?
Her şeyden önce yirmi otuz tane hemşeri bulamazsın. Çünkü İstanbullusun. Bir başka kentten gelmiş olsaydın, memleketlerini bulurdun. Onlar da bir çırpıda dikiverirlerdi gecekondunu.
Doğru. Soğandan nerede çocuklar, biliyor musunuz?
Şefin yanında.
Müjdemi isterim. Önümüzdeki günlerde Hacı Bey size gelmek istiyormuş. Bu ne demek biliyor musun? Sizi kiracılığa kabul ediyor demek. Aa, sevinmedin mi?
Bilmiyorum. Sevindim herhalde. Ama bu uzun bekleyiş beni çok yordu. Normal tepki gösteremiyorum.
Normal tepki gösterseydin ne yapardın?
Yerimden fırlar, seni kucaklardım. Soluksuz bırakıncaya dek sıkardım kollarımda.
Öyleyse ne duruyorsun?
Burada, bunca kişinin içinde mi? Bizim çocuklar bir şey demese bile, kitap dağıtıcıları bizi taşa tutarlar.
Bunun ne önemi var? Seninle birlikte taşlanmaya bile razıyım.
<laughs> Senden.
Kerim Bey! Devlet size çalışmanız için aylık veriyor. Çene yapmanız için değil.
Şey efendim, kiralık ev için konuşuyorduk da.
Bu gibi konuları paydosta konuşsanız daha iyi olacak. Hala bulamadınız mı?
Arıyoruz. Sağ olsun Soğan'dan arkadaş da arıyor.
Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Kerim Bey oğlum! Ev bulamadın mı hala?
Kiralık ev mi efendim?
Hasbinallah! Kiralık olmuş, satılık olmuş. Beni hiç ilgilendirmez. Bir an önce toparlanıp evimden çık da ne cehenneme çıkarsan çık.
Kiralık olmuş, satılık olmuş sizi ilgilendirmiyor öyle mi?
Benimle alay mı ediyorsun, yoksa ev bulamamak yüzünden keçileri mi kaçırdın?
Kaçırmadım efendim, kaçırmadım. Ev de buldum. Üstelik sizinkinden çok daha güzel bir ev buldum. Ve sizden çok daha muhterem bir ev sahibi buldum.
Kerim oğlum, ev buldunsa hala benim evimi niye boşaltmıyorsun?
Çünkü müstakbel ev sahibi bu gece gelecekler ve son kararı beraberce vereceğiz.
Kerim'i oğlum gibi severim. Bunca zamandır evimizde kiracıdır. Bir defa olsun aramızda en küçük bir fikir ayrılığı çıkmamıştır. <laughs> Sık sık görüşürüz. Münasebetimiz kiracı gibi değil, akraba gibidir. <laughs>
Sizden iyi olmasın, Tahir Bey de çok iyi bir insandır. Sağ olsun Hacı Bey de sizin gibi ağzından bal damlayan muhterem bir büyüğümüzdür.
Teveccüh buyuruyorsunuz. Yalnız anlayamadığım bir nokta var. Bu evde elektrik yok mu da gaz lambası yakıyorsunuz?
Elektrik olmaz olur mu efendim? Evin elektrik tesisatını yeniliyoruz da. <laughs>
Eksik olmasın, bizi çok düşünür Tahir Bey. Hakkını yıllarca uğraşsam ödeyemem.
E, merakımı mazur görün. Tuhafıma giden bir husus daha var. Siz ev sahibinizden, ev sahibiniz de sizden böylesine memnunken nasıl oluyor da ev aramak lüzumunu hissediyorsunuz?
Sen ev mi arıyorsun Kerim Bey oğlum? Allah Allah! Allah Allah!
Kısa kes çarpılacaksın.
Bak işte bunu bilmiyordum. İyi ama neden oğlum? Buranın suyu mu çıktı?
Estağfurullah. Biz buradan memnunuz. Sizden de memnunuz. Ama biliyorsunuz, çocuklar büyüyor. Biraz daha geniş bir eve ihtiyacımız var.
İyi ama Kerim Bey oğlum, burası pek dar bir daire değil ki. Bizimki bundan belki de biraz daha küçüktür. Öyle değil mi Tekin? Sen ne dersin?
Vallahi efendim, doğrusunu isterseniz şey...
Neyse, sen ne dersin Metin?
Ha? Büyük oğlunuz Metin Bey konuşmayı pek sevmiyorlar galiba.
Evet, biraz suskun bir çocuktur.
Belli. Allah nazardan korusun. Maşallah. Tü tü tü. Hacı Bey, belki biraz psikolojik durum bizimki. Aslında alıştığımız bu sıcak yuvadan ayrılmak hayli zor gelecek ama...
Evden çıkacağınıza çok üzüldüm doğrusu. Yazık. Ama ne yapalım? Hayat bu. Kiracılar geliyor, kiracılar gidiyor. Ya.
Kerim Bey oğlum, Allah'ın bahşettiği kıymetli nefesimizi boşuna harcamayalım.
Yarın bir kefille dükkanıma gelin, bu işi bitirelim.
Haklısınız Hacı Bey. Allah'ın bahşettiği nefesimizi boşuna harcamayalım. Yarın kefilim olarak Tahir Bey'le dükkanınıza endamı teşrif edeceğiz efendim. Kefilimsin, kefilimsin. Merak etme. Güvenilir adamdır.
üç yüz bin lira depozite alınmış olup, mezkûr meblağ mülkün kusursuz teslimi halinde aynen iade olunacaktır. Mülkün içinde mevcut şofben ve mutfak dolabı gibi demirbaşların tahribi halindeyse zarar ayrıca hesaplanıp kiracıdan tahsil edilecektir. Kontrat mucibi kararlaştırılan kira bedeli yalnız birinci sene için muteber olup, müteakkip senelerde altın fiyatının tahavvülatına göre hesap edilecek.
Buna ne gerek gördün?
Gayet uygun bir madde. Ben de yine kiracıya böyle bir madde koyayım. <laughs> Hay aklınızda bin yaşayın Hacı Bey. <laughs>
Elektrik ve su bedeli kiracıya aittir. Ev sahibi kiranın zamanında ödenmemesi gibi sebeplerin haricinde, kiracının adaba mugayir tavrı harekatı sebebiyle mülkün tahliyesini talep edebilir.
Elinize sağlık Hacı Bey, pek güzel olmuş.
Ben bu sözleşmeyi imzalamam. Altın filan karıştırmayalım bu işe. Sizin bu devletin parasına güveniniz yok mu?
Fakat Kerim Bey oğlum, altın her zaman...
Bence bu sözleşmede karşı çıkılacak hiçbir husus yok. İmzalayla gitsin Kerim Bey oğlum.
İmzalamam. Sonra şu adaba mugayir davranışlar maddesini de hiç beğenmedim. Beni ne sanıyorsunuz siz?
Canım adam haklı. Bu zamanda kimin ne olduğu...
Siz benim kefilimsiniz Tahir Bey. Bana kefil olduğunuza göre beni tanıyor olmanız gerekir. Kiralamıyorum. Ne bu evi ne de başka bir evi kiralamıyorum. Çadır kurarım, hatta gerekirse sokakta yatarım ama bu koşullarla ev tutmam.
Fakat Kerim Bey oğlum, Allah'ın bahşettiği nefesimizi boşuna harcamayalım.
Siz insanda nefes mi bırakıyorsunuz ki Allah'ın bahşettiği nefesi harcayalım?
Sakin ol Kerim Bey oğlum. Altınla ve ahlaka aykırı davranışlarla ilgili bölümleri sözleşmeden çıkartırız. Yıllık kira artırımını da yüzde yirmi beş olarak hesaplarız, olur biter. Değil mi Hacı Bey?
Tabii efendim. Allah'ın bahşettiği nefesi boşuna harcamayalım. Öyle yazarız, olur biter. Yalnız kontratı imzalamadan önce depozito karşılığı olan üç yüz bin lirayı peşinen alalım.
Aa, ortalık batmış, ben hemen bezeleyen getireyim.
Hacı Bey'in evi su koyvermeye başladı. Bakalım kendisi ne zaman başlayacak. Günaydın Hacı Bey.
Günaydın da ne demekmiş kefere icadı.
Haklısınız efendim. Sabah şerifleriniz hayırlı olsun.
Senin de.
Çocuklarınız nasıllar? Almanya'daki kızınızla damadınız Giovanni Bey'den haber alıyor musunuz?
İyi, iyi, hepsi iyi hamdolsun.
İyi yağdı dün gece, değil mi?
Hmm. Yağdı mübarek.
Çocukların odasının penceresinin kenarından su girdi. Doğramalar pek iyi değil galiba.
Saçma! Benim evimde malzemenin en iyisi kullanılmıştır. Sizin çocuklar aça kapıya bozmuşlardır. Onlara biraz sahip olsanız iyi edersiniz. Zaten müthiş gürültücü mahluklar. Kafamı dinlemek için bir haftalığına kaplıcalara gidiyorum. Ben dönene kadar inşallah biraz terbiye vermeye muvaffak olursunuz.
Giovanni Bey'in kayınpederi sen de.